31 Mart'ta yapılan mahalli idareler seçimlerinin ardından Düzce'de Kaynaşlı, Yığılca, Akçakoca, Cumayeri ve Gümüşova ilçe belediyelerini alan MHP seçimlerinin ardından süreç değerlendirmelerine devam ediyor. İl Başkanı İlhami Caboğlu da seçim sürecini değerlendirerek önemli açıklamalarda bulundu.
Tabii ki başarılı olduğumuz yerler var ama halka kendimizi daha iyi izah edip anlatamadığımız yerler de oldu. Ama bunun bazı etkenleri var. Düzce'de ben daha öncesinde söylemiştim. Bazı projelerden falan bahsetmiştim. Ve bazı algılar yaratılmaya çalışılıyor gibi söylemlerimiz ve röportajlarımız vardı. Halka biz bunları anlatmaya çalıştık ama zannedersem ki biz kendimizi daha iyi anlatamamışız bazı noktalarda. Ama genel itibariyle düşünürsek Düzce'de seçimin galibi Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Dolayısıyla Cumhur İttifakı'dır. Düzce'de Cumhur İttifakı 10-0 yapmıştır. Artık seçimler bitmiştir. Önümüze bakacağız. İnşallah Düzce için nasıl daha iyi şeyler yapılabilir? Bunları oturup konuşacağız.
Seçimler sonrasında AK Parti İl Başkanı Mustafa Keskin ile bir toplantı yaptıklarını ve Düzce'nin geleceğine dair görüşlerini ortaya koyduklarını ifade etti.
AK Parti İl Başkanı Mustafa Keskin'le bir toplantımız oldu. Düzce ile ilgili bazı değerlendirmeler yaptık. Önümüze bakacağız. Bu şekilde karar aldık. İlk önce yapmamız gereken, çok önceden beri söylediğim, olması gerektiğiyle ilgili tavsiyelerde bulunduğum Düzce'de bütün siyasi il başkanlarıyla bir toplantı yapacağız. Akabinde bütün seçilmişler, belediye başkanları, Vali Bey'le, Sayın Valimizle görüşeceğiz. Kurum müdürleriyle bir araya gelip bütün siyasi partilerle Düzce'yi hep beraber birlikte değerlendireceğiz.
MHP İl Başkanı Caboğlu, özellikle MHP ilçe belediyelerinin kazanıldığı yerlerde izlenen fındık politikasının başarılı olduğunu ifade etti.
Biz 24 Haziran seçimleri sonrasında bir şey söylediydik. Sayın Vekilimizle beraber sahada yapmış olduğumuz çalışmalarda sizin eliniz, ayağınız, gözünüz, kulağınız olacağız söylemlerini yaptık ve vekilimiz sağ olsun kendisi mecliste her fırsatta Düzce'yi ele alıp özellikle fındık üzerinde bir politika ya da hizmet noktasında çalışma yapması, tabii ki bunun etkisi vardır ama genel itibariyle de burada vekilimizin birebir gidip yapmış olduğu çalışmalar artı teşkilat bazında yapılmış olan çalışmalar ve aday tespit noktasında çok isabetli kararlar aldığımızı düşünüyorum.
Seçimler boyunca dedikodu siyasetiyle uğraştıklarını belirten İlhami Caboğlu, seçimlerin bitmiş olmasına karşın halen bir takım söylentiler dolaşmakta. Başkan olan adaylarımızın ülkücü olup olmadığının dedikodu malzemesi yapılması, hele seçilmiş kişiler için yapılması bana göre çok yanlıştır dedi.
Burada şimdi seçim bitti diyoruz ama bazı söylemlerinde olduğunu görüyoruz, duyuyoruz. Nedir bunlar? Efendim işte bunlar ülkücü müdür gibi bazı kavramlar söylenmektedir. Bunları özellikle seçilmiş kişilerin söylemesi bana göre çok yanlıştır. Çünkü burada bunu söyleyen kesimin, o siyasi iradenin mensuplarının da geçmişte Milliyetçi Hareket Partisi ile bağı ve teması olduğunu görebiliyoruz. Biz şunu da söylüyorduk, seçmenin veya adayların Düzce halkını şu partiden bu partiden veya şucu bucu diğerleri gibi ötekileştirmenin doğru olmadığını söyledik.
Cumhur İttifakı'nı MHP'nin seçimler öncesinde de sonrasında da savunduğunu, ancak AK Parti'nin bazı kaygıları nedeniyle seçimlerden önce söylemediği Cumhur İttifakı'nı seçimlerin ardından söylemesinin anlamlı olduğunu ifade etti.
Siyasette bazı edap ve usuller vardır. Bunların dışına çıkmamak lazım. Düzce kamuoyunu bunu önümüzdeki dönemlerde değerlendireceğini düşünüyorum. Siz düşünün ki bir adayın olmayan bir yönünü ev toplantılarında veya gizli ortamlarda yapmanız adayı mutlaka muhafazakar bir seçmenin olduğu bir yerde sıkıntıya sokacaktır. Takip ettiğimiz gibi efendim Düzce'de Milliyetçi Hareket Partisi ittifak yapacak. Efendim adayını çekecek. Son 3 gün çekecek. Efendim tavşan aday gibi bu tip şeyler Düzce merkezde adayımızı ve teşkilatımızı ciddi manada yormuştur.
Ümit Yılmaz'ın disipline verileceği ile ilgili spekülasyonlara da açıklık getiren İlhami Caboğlu, Milletvekili Ümit Yılmaz'ın söylemlerinin disiplini gerektirmediğini belirterek teşkilat içinde ve dışarıdan MHP'nin başarısını çekemeyenlerin olduğunu belirtti.
Düzce milletinin tercih etmiş olduğu, seçmiş olduğu bir milletvekili tabii ki sahada bazı çalışmalarda yorgun, yoğun bir tempoda bazı biz insanız, bazı fevri çıkışlarımız olabilir ama bunun mutlaka sebepleri vardır. Demin bahsettiğim şekilde siyaseti siz bel altı yaparsanız insan, ben bazı ortamlarda da çok sıkça söyledim, biz de insanız. Tabii ki bir an gerildiğimiz oluyor. Biz buna kavgada yumruk sayılmaz diyelim. Bu şekilde bunun kapandığını düşünüyorum. Zaten demin söylediğim şekilde de bizim Cumhur İttifakı ile ilgili herhangi bir şeyimiz, yanlış bir söylememiz olamaz. Daha evvelinde de biz söyledik. Cumhur İttifakı bizim kalp atışımız gibidir. Bu çok önemli bir husustur. Bir Yerelde bir siyasetçinin söylemiş olduğu bazı çıkışların Cumhur İttifakı'nı zedelemesi veya sıkıntıya, zaafa uğratması söz konusu değildir. Ümit Yılmaz'la ilgili herhangi bir hiçbir şekilde bir disiplin söz konusu değildir.